Tutuklamaları eleştirdi bu hafta.
Ve akademisyenler tutuklandıktan sonra hem Bakırköy Cezaevi önünde hem de Silivri Cezaevi önünde her gün özgürlük nöbetleri tutuldu. Can Dündar ve Erdem Gül katıldı bir gün Bakırköy Cezaevine, cezaevi önündeki nöbete. Dün de Figen Yüksekdağ katıldı ve Esra Mungan'a bir mektup gönderdi. Bunu paylaştı.
Ee, Esra Mungan bu arada e, tek kişilik bir hücrede kalıyordu. Buradan koğuşa geçirildi. Bunu da kızı Twitter hesabı üzerinden duyurdu. Esra Mungan'ın tecridi bitti şeklinde Veli Ağbaba'ya da teşekkür etti mücadelesinden, çabalarından ötürü.
Ve sosyal medyada Metris Üniversitesi web sitesi konuşuldu. Metris Üniversitesi adı altında bir üniversitenin web sitesiymiş gibi kurulan e, sitede zorunlu yatılı eğitim olduğu gibi şeyler anlatıldı ve akademisyenlerle ilgili bir takım destek çalışmaları yapıldı.
Evet, Metris Üniversitesi temelleri on iki Eylül bin dokuz yüz seksende YÖK kanunuyla atılmıştır şeklinde bir e, eleştiri metni söz konusu burada.
Tutuklu akademisyenlerden avukatların yargılanmasına geçelim. Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi yirmi avukat